Merhaba. Tüp mide ameliyatı sonrası açlıkta azalma yaşanabilir mi? Tüp mide ameliyatından sonra hastalarda açlıkta azalma görülmesi yaygın bir durum olmakla birlikte bazı kişiler ameliyattan sonra hala aç hissedebilirler. Midenin açlık hormonu grelin'in üretildiği kısım çıkarıldığı için fiziksel açlık hissi tipik olarak azalabilir. Ancak açlık ve istek arasında bir ayrım olduğunu not etmek önemlidir. Ameliyattan sonra bile bireyler fiziksel açlıktan çok psikolojik veya duygusal faktörlerle ilişkili olabilen belirli yiyecekler için istek duyabilirler. Açlık hissi kişiden kişiye değişebilmekte ve bazı kişiler farklı deneyimler yaşayabilmektedir. Tüp mide ameliyatı genel olarak açlığın azalmasına yol açarken özellikle iyileşmenin erken dönemlerinde bireylerin hala aç hissetmesi mümkündür. Ameliyat sırasında yapılan değişikliklere vücudun uyum sağlaması biraz zaman alabilir ve bu dönemde açlık seviyeleri değişkenlik gösterebilir. Bununla birlikte zamanla çoğu hasta daha az miktarda yiyecekle tokluk hissettiğini bildirecektir. Tüp mide ameliyatından sonra sağlık ekibinizin yönlendirmelerine uymanız ve önerilen beslenme kurallarına uymanız son derece önemlidir. Açlık ve istekleri etkili bir şekilde yönetmeye yardımcı olmak için kişiselleştirilmiş tavsiye ve destek alabilirsiniz. Ek olarak dikkatli yeme teknikleri uygulamak ve vücudunuzun açlık ve tokluk sinyallerini dinlemek, ameliyattan sonra gıda alımını yönetmede yardımcı olabilir. Teşekkür ederim.